Arkadaşlar hayalet eve rastladık.
Bak yerde ayakkabılar falan var ya. İçeride adam falan olmasın?
Böyle bir ev.
Bir girsek mi içeri? Hadi girek. Arkadaşlar ben de ilk kez geliyorum da pek bir şey yok gibi. İnşallah.
Galiba eskiden burada biri yaşıyormuş.
Aynen oturma odası şurası. Şurası tuvalet. Lan. Ne, neden burası? Burada da çıkış var mı? Fiyakalı ya.
Arı geliyor.
Vay be, çıkışı da fiyakalıymış ha.
Galiba eskiden burada birisi vardı.
Bilmem. Bizim köy burası da yani ne olacak?
Şurada şöyle bir şey var.
Kertenkele. Vay be, kertenkele. İlk kez görmüyorum da. Arkadaşlar burada da kanalizasyon gibi bir şey var. İç.
Tabii ki elimizde sopalar var da bir şey çıkarta diye.
Yani hayatımda ilk kez böyle bir şey görüyorum lan.
Arkadaşlar şurada bir sabun var bakın.
Harbi ne marka acaba?
Lux diyor.
Ne?
Lux yazıyor.
Aynen Lux. O ne lan? Burası eskiden varmış. Arkadaşlar burası. Havada demir var.
Havada demir var, yerde de cam var.
Her yerde cam var. Lan burası patlamış mı? Ne yapmışlar? Havaya uçurmuşlar. Kaç yıllıktır burası Kutay?
He?
Burası kaç yıllıktır? Hadi oyun oynayalım.
Bilmiyorum. Gizemli şeyler. Aha, sopam kırıldı. Bu kırılmaz ya.
İçeri bir daha mı baksak? Hadi oyun oynayalım.
Olabilir Doruk.
Hadi gel.
Tuhaf bir yer.
Şurada paslanmış demir. Kapı kapı çıkmış.
Harbi kapı varmış burada. İçeri girek mi? Bir daha.
Bilmem, girebiliriz.
Hadi gel.
Burada bir kapı varmış ama çıkmış.
Aynen. Kapı kırmışlar kapıyı. F B I, F B I falan mı basmış buraya?
Burada şöyle.
Diş macunu. Vallahi diş macunu ve diş fırçası. Signal, White Now. Bunlarla dişlerinizi fırçalamak istemezsiniz.
Hadi yavaştan çıksak mı? Burada garip şeyler var.
Kapı. İşte bizim aradığımız kapı.
Burada dostun şeyi var. Tava yoğurt.
Ben
Eskiden öyle şeyler var mıydı?
herhalde var da eski markalar. Priz. Hadi gel Kutay.
Çıkalım.
Camı kırsak mı?
Kırık hepsi zaten.
Bak şurada bir tanesi değil. Kıralım bence.
Yok, boş ver. Görüşürüz arkadaşlar.
Vay be.